Flash haber. Saatlerce ekrana bakmak gözlerinizi yorabilir ve bulanık görmenize neden olabilir. Beatles üyesi Sir Paul McCartney'e göre kısa bir göz yogası seansı bu yorgunluğu hafifletebilir. Hindistan'da öğrendiği bu egzersizlerle gözlük takma ihtiyacının azaldığını söylüyor. Göz yogası, göz kaslarını güçlendirmeyi ve göz yorgunluğunu azaltmayı amaçlıyor. Göz hastalıkları uzmanı Doç. Doktor Sevilkaraman, göz yogasının yorgunluğu azaltabileceğini ancak gözlük kullanımını tamamen ortadan kaldırmadığını belirtiyor. Göz hekimi Op. Doktor Orkunözkan, göz yogasının kan dolaşımını artırarak göz kaslarını güçlendirdiğini ve görme kalitesini artırdığını söylüyor. Göz yogası, avuç içini ısıtarak gözü kaplama ve göz çevresine masaj yapma gibi basit egzersizlerle uygulanabilir. Ancak ciddi göz sorunları için mutlaka bir uzmana danışılmalıdır.